Herkese selamlar, merhabalar. AYT Matematik Fonksiyonlar Kampı videomuzda karşınızdayız. Tek videoda fonksiyonlarla ilgili birbirinden güzel sorularımız olacak. İlk sorumuzda Bismillah deyip başlayalım arkadaşlar. Önemli bir konudur. Hem TYT hem AYT için ikişer sorunun geldiği bir konudur diyelim. Şimdi şu elimizden geldiğince çizmeye çalıştık. Tanım kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Buradaki ilk bileşenlerimiz bizler için A, B, C, D'ler tanım kümesini ifade edecektir. A, B, C, D. Yanındaki B, C, D ve E ise bizler için görüntü kümesi olacaktır. Burası tanım kümesi, burası değer kümesi. Bakın A, B'ye gitmiş, B, C'ye gitmiş, C, D'ye gitmiş, D, E'ye gitmiş. Bunlar bizim için şu an bizler için B, C, D, E ne oldu? Görüntü kümesi oldu. Şunu söyleyeyim, değer kümesi görüntü kümesi demek değildir arkadaşlar. Mesela burada bir f fonksiyonu olmuş olsaydı bu değer kümesindeydi ama görüntü kümesinde değildi. Bu tip örneklerimizi söylemiş olalım. Tanım kümesini soruyor bizlere, soruyu uzatmadan A, B, C, D olacaktır. Cevap C şıkkıdır arkadaşlar. Var mı sıkıntı? İlk bileşenler demek ki bizim için tanım kümesiymiş diyeceğiz. Güzel. Buna göre f0 artı f3 kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. X gördüğüm yere 0 yazacağım denklemde. 3 çarpı 0 artı 1 bölü 0 eksi 2. 3 çarpı 0 0'dır. 0 ile 1'i topladığımda 1 bölü evet 2 eksili halde olacak. F3'e bakalım. X gördüğüm yere ne yazacağım? Harikasınız, 3 yazacağız. 3 çarpı 3 artı 1 bölü 3 eksi 2. 3 kere 3 9, 9 ile 1'i topladığımda 10. 3 eksi 2 1, 10 bölü 1'den cevap 10 gelecektir. F0'ım eksi 1 bölü 2. F3'üm 10. Topladığımda 2 çarpı 10 20, 20 eksi 1 19, 19 bölü 2 olan Ceyhan şıkkı olmuş olacaktır. Var mı sıkıntı arkadaşlar? Gelirse çok rahatlıkla yapacağınızı düşündüğüm bir soru tipidir. Soru 3'te devam edelim. Birim fonksiyon diyor arkadaşlar. Fx birim fonksiyonsa x eşittir. Yani içi dışı 1 diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bakın bu fx mi? Evet. Demek ki x olacak. X kareli ifade görmeyeceğim. Sabit bir sayı var mı? Bakın mesela atıyorum 4 gibi bir şey yok. Sabit sayı da olmayacak. O zaman sen buradaki x kareyi yok edebilmek için önündeki katsayı olan a eksi 1'i 0 eşitlemen gerekir. Buradan a eksi 1 eşittir 0. A buradan 1 gelecek. Güzel, bunu yapıştırdık. Devam edelim. B artı 1 çarpı x eşittir. X eşit olması lazım. Birim fonksiyon. X'li ifade x'li ifade eşittir. X ile 1'in çarpımı. Değil midir? Evet. Demek ki b artı 1 1 olmalı. O zaman buradan b 0 gelecek.
C eksi 2 istemiyorum hocam. Ben sabit sayı da yoktur birim fonksiyonda. C buradan 2'dir. Yoktur derken burası için, yani fx eşittir x olduğu için bu denklemde. Atıyorum f x artı 4'ün tanımlanmış hali verseydi o zaman 4'e eşitleyecektim. C'de 2 geldi. Topladığımız zaman A'mız 0, A'mız 1, B'miz 0, C'miz 2. F3 demek olur. F3 de 3'e eşittir. Cevabım D gelecektir. F3 neden 3'e eşit? Çünkü birim fonksiyon. İçi neyse dışı da o. İçi dışı 1. F sabit fonksiyon, G doğrusal fonksiyondur. Sabit fonksiyonsa fx eşittir C. Yani atıyorum ben f1'i biliyorsam 4 olarak f 1 milyon da sorsa 4 diyeceğim. F yıldız da sorsa 4 diyeceğim. Bak f3 2 diyor zaten. F3 2 ise sorduğu bana f1 de 2'dir arkadaşlar. Güzel. Sabit fonksiyon olduğu için bu şekilde buldum. Şimdi G doğrusal fonksiyondur arkadaşlar. Bakın G0 1'miş. G1 2'ymiş. G2'yi soruyor bana. Artış miktarlarından gidebilirsin. Yani bakın fonksiyonun değeri 1 artmış. X'e verdiğim değer 1 artmış. Fonksiyonun değeri de 1 artmış. O zaman buradaki artan 1 değeri için buradan da 3'tür diyebiliriz. Ya da şöyle yaparsın. Dersin ki doğrusal fonksiyon ax artı b şeklinde tanımlanıyor. Doğru mu? Doğru. Bana g0 verilmiş. X gördüğüm yere 0 yazacağım. G0. 0 yazdığım zaman b kalır. B de 1'e eşitmiş. G0 1'e eşit olduğu için. Şimdi G1'e baktığımız zaman G1 de x gördüğüm yere 1 yazmak demektir. A çarpı 1'den A, 1'de B var. Bu da 2 eşit. B'miz 1 ise A da 1'dir. 1 artı 1 2 olsun diye. Gx'imiz ne olur? A'mız 1'di. 1 çarpı x x artı B'miz de 1. Bana G2'yi soruyor soru. X gördüğüm yere 2 yazacağım. Burada da 2 yazacağım. 2 artı 1'den G2 3 geldi. F1 artı G2 2 artı 3'ten cevabımız 5 gelecektir. Var mı sıkıntı? Harikasınız. Güzel bir soruydu. <clears throat> A, F A eşittir B olduğuna göre A eksi B en çok kaçtır demiş. F sabit fonksiyon tanımlanıyor arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Sabit bir fonksiyonsa arkadaşlar önce A'yı yazalım, tanım kümemiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sabit bir fonksiyonsa bunu tek bir değere götürebilirim. Ve FA'nın da B eşit olduğunu biliyorum. A eksi B en çok kaçtır? Şimdi buradaki A'da ve B'de B bizim için Buradaki görüntü kümesi olacak. O zaman ben B'yi buradaki 6 sayısını seçebilirim. Buradaki bu küme içerisinden. Ve F1 6, F2 6, F3 6, F4 6, F5 6, F6 6'ya gidiyor diyebilirim. Sabit fonksiyonla ilgili. Peki A eksi B en çok kaçtır dedik. B'yi olabildiğince mesela bu durumda 6 seçtin. A'yı da 6 seçersem 6 eksi 6'dan en küçük değerini bulmuş olurum. Peki hocam o zaman biz buraya 6 seçmeyecek miyiz? Evet, 1 seçeceksin. Bak F1 1'e, F2 1'e, F3 1'e, F4, F5, F6 1'e gidecek sabit fonksiyon olduğu için. Şimdi sen A gördüğün yerde 6 yazarsan F6 1'e eşit olmaz mı? Olur. A'mız 6 olur. B'miz 1 olur. 6 eksi 1'den 5 olur arkadaşlar. En çok değeri 5'tir. En az sorsaydı 0 diyecektik. Var mı sıkıntı?